Selam arkadaşlar. Avusturya'daki sahnem için havalimanına gidiyorum. Bugün değişiklik olsun, Sabiha Gökçen'e geçeyim dedim. Tabi İstanbul Havalimanı'nın da önünden geçip gitmek bir enteresanıma gitti yani. Karşıya da geçtik. Geldik ama Sabiha Gökçen'de park yeri kalmamış. Dışarıda başka bir otoparka geçtik. İster istemez vakit daralıyor. Bu arkadaşın tabi umurunda değil. Servis bizi 5 dakikada götürecekmiş. Neyse ki geliyoruz havalimanına. Hadi bakalım paşam, bitir işleri. Hiç sevmiyorum bu havalimanını diyebilirim. Her yerde personelle kavga eden bir yolcu görebiliyorsun. Otogar atmosferi var. Ne yapıyorsun? Valizin arkasından el mi sallıyorsun daha? Kahvaltı da etmedim. Acıktım. Doğru dürüst bir şey de bulamıyorum burada. Dayan fast food'a. Kalkışa da az kaldı. Ben daha hamburger bekliyorum. Şu anda ekrana böyle sırıtırken arkada uçağımızın son çağrı anonsunu duyuyorum. Gözler fal taşı gibi açılıyor. Kalk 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 kalk, bırak yemeği kalk. Hep otopark yüzünden vaktim daraldı. Koş bakalım Canses, koş. Şu basık tavan ve kalabalık. Harbi ruhum daraldı burada. Arka planda personel "Düsseldorf yolcuları" diye bağırıyor. Her an otobüsler sanki Düsseldorf'a kalkacakmış gibi duruyor. Hadi bakalım uçur bizi. Yanımdaki kim biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Keyifle süzülüyoruz. Annem derdi ki insanoğlu kuş misali. Kah orada, kah burada. Hadi bakalım Münih'e iniyoruz. Ben indim uçaktan, aslan parçası nerede? Aha, o da göründü. Seyahatlerde kafa dinlemek adına ayrı ayrı oturuyoruz. Hem oğlum hem sahne arkadaşım hem de artık bana asiste ediyor. Eşek sıpası. Elim ayağım olmuş. Sahnemiz ertesi gün olunca malum birkaç saat vakit var. Hazır Münih'e gelmişken burada yaşayan büyük oğlumu da göreyim. Bu da Levent Can, büyük oğlum. Ve bugünü de böylelikle benim Çin restorantı diye adlandırdığım ama muhtemelen Uzak Doğu'nun bambaşka köşesinden olan bu şirin lokantada sonlandırıyoruz. Yarın sahnemiz güzel geçsin.